Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda sadece mutlu olmayı değil, eşinizi de mutlu etmeyi düşünün hususunu arz etmek istiyorum kısaca. Bir şey yapmayı düşünüyorsunuz. Kafanızda güzel bir projeniz var. Siz bunu hayata geçirirken karşınızdaki insanı da düşünür müsünüz? Yani kendi yapmak istediğinizi mi yoksa karşınızdaki insanın hoşuna gidecek şeyi mi tercih edersiniz? Neden bu soruları soruyorum? Evliliğe adım atacak çiftler her şeyi karşıdaki insandan beklemenin yanlış olduğunun farkında olmalı. Mutlu edilmeyi beklediği kadar eşini de mutlu etmesi gerektiğini de görmelidirler. Mutluluğa ancak iki tarafın karşılıklı fedakarlıkları ve çabaları ile ulaşılabilir. Tek taraflı çaba karşılık görmediği takdirde bir anlam ifade etmez. Alman yazar Hermann'ın dediği gibi kendileri mutlu olmak isteyenler evlenmemeliler. Evlilikte önemli olan karşıdakini mutlu etmektir. Kendileri anlaşılmak isteyenler evlenmemelidirler. Önemli olan kişinin eşini anlamasıdır. Hem gerçek sevgi paylaşmak, vermek ister. O kendini değil, karşıdaki insanı düşünür. Mutlu olmak için değil, birbirinizi mutlu etmek için evlendiniz. Sadece bencilce kendi mutluluğunu düşünme varsa o evlilikte sıkıntı vardır. Onun için evlenirken kendi mutluluğunuz kadar eşinizin de mutluluğunu düşünmelisiniz.